Yalçın Doğan, Haşhaş ekiminin intikamı, Sampson darbesi. Kıbrıs'a çıkarmanın 50. yılında perde aralığından, her zaman ders olur, unutulmaması gereken bir sayfa Kıbrıs Barış Hakeratı, nereye bakıyorsun, ne arıyorsun Turan? Tarih 1 Temmuz 1974, Ankara Başbakanlık Makamı. Soruyu soran Başbakan Bülent Ecevit. Duvarlara bakarak arayış içinde olduğunu belli eden Dışişleri Bakanı Profesör Doktor Turan Güneş. CHP içinde Ecevit'in, Turan sen, diye ismiyle hitap ettiği tek kişi Turan Güneş. Buna karşılık, Genel Başkan Ecevit'e, Bülent sen, diye hitap eden tek kişi de Turan Güneş. Muhteşem kıvrak bir zeka ve birikimiyle siyasetin yıldızları arasında yer alan Turan Güneş'in Ecevit'e yanıtı, Başbakanı arıyorum. Başbakan Ecevit o sırada ünlü daktilosunun başında basına bir açıklama yazıyor. Onca kişi varken ve asıl onca iş varken, Başbakanın basın açıklamasını bizzat kendisinin yazması karşısında, Turan Güneş olayı biraz da mizaha dökerek, eleştirisini yapmaktan çekinmiyor. Çok kritik ve cesur karar Ecevit'in hazırladığı basın açıklaması ne? Ecevit Güneş arasındaki diyaloğun 5-10 dakika sonrasında CHP-MSP koalisyonunu oluşturan Bakanlar Kurulu var. Kurul tarihi bir karar alacak. CHP-MSP koalisyonu 1971 yılında yasaklanan haşhaş ekimine o gün yeniden izin veriyor. Hükümet halka ve dünyaya ekim iznini Ecevit'in yazdığı basın açıklamasıyla duyuruyor. Ve kıyamet kopuyor, özellikle Amerika'da. 1 Temmuz 1974, ekim kararının yankısını yaşamak için Türkiye çok beklemiyor. Faşist darbenin yasağı haşhaş Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde yüzlerce yıldır ekiliyor. Pek çok çiftçi ailesinin ana geçim kaynağı. Haşhaştan elde edilen afyon hem ilaç hem de çeşitli uyuşturucuların üretiminde kullanılıyor. Amerika'nın tepkisi haşhaşın uyuşturucu hammaddesi olmasından ileri geliyor. 1965 yılından itibaren Türkiye'de haşhaş ekiminin yasaklanması için baskı yapıyor. 1969'da Başkan Nixon, Türkiye ile uyuşturucu sorunu yaşıyoruz. Amerika'daki uyuşturucunun %80'i Türkiye kaynaklı. Haşhaş üretimini durdurmadığı takdirde, Türkiye'ye yapılan yardımları gözden geçirmeyi düşünüyoruz. Bu açık tehdit ve baskı 12 Mart 1971 faşist darbe döneminde sonuç veriyor. Amerika'ya bağlı faşist junta ve hükümeti haşhaş ekimini yasaklıyor. Haşhaş üreticisinin zararını karşılamak hesabıyla, 3 yılda 35 milyon dolar karşılığında. Faşist junta bu rüşveti önce az buluyor, sonra kabul ediyor ve haşhaş üretimi yasaklanıyor.
Başkan Nixon radyo, TV konuşmasıyla Türkiye'ye teşekkür ediyor. Sadece 15 günlük takvim 1 Temmuz 1974'te CHP-MSP koalisyonunun haşhaş ekimini serbest bırakmasından 4 gün sonra. 5 Temmuz'da Ankara'daki Amerikan Büyükelçisi Macomber Washington'a gidiyor, sanki geri çekilmiş izlenimi veriliyor. 9 Temmuz'da Amerikan New York Post gazetesi, Türkiye'deki haşhaş ekim alanlarını B-52 uçaklarıyla bombalayalım, diye yazı yayımlıyor. 10 Temmuz'da Amerikan Senatosu Türkiye'ye ekonomik ve askeri yardımın kesilmesini ele alıyor. 11 Temmuz'da Amerikan Temsilciler Meclisi'nde, haşhaş ekimini yeniden yasaklayacağı tarihe kadar Türkiye'ye banka kredilerinin durdurulması için tasarı hazırlanıyor. Sampson devrede ve 15 Temmuz 1974, Başbakan Ecevit haşhaş ekimini serbest bırakma töreni için Afyon ve Denizli'deyken, kahrolsun söktüren, var olsun ektiren, sloganlarıyla karşılanırken, aynı gün, 15 Temmuz 1974 günü, Kıbrıs'ta darbe. Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması amacıyla kurulmuş olan Kıbrıs Savaşçıları Milli Örgütü Komutanı, yani Kıbrıs Rum Terör Örgütü Komutanı Nikos Sampson Yunanistan'da 7 yıldır yönetimde olan Albaylar Cuntası desteğiyle Kıbrıs'ta darbe yapıyor. Amerikan takvimi pürüzsüz işliyor, altyapısı bir süredir hazırlanan darbe, en uygun zamanı Ecevit'in Afyon ve Denizli'de haşhaş ekiminin serbest bırakılması nedeniyle düzenlenen törene denk getiriliyor. Sampson Kıbrıs'ta Yunan Cumhuriyeti kurulduğunu açıklıyor, kendisini Cumhurbaşkanı ilan ediyor. Türkiye'nin haşhaş ekimine yeniden izin vermesinden sadece 15 gün sonra, haşhaş ekiminin intikamını Amerika Kıbrıs'ta darbeyle çıkartıyor. Çıkarma ve ambargo Türkiye darbeye Kıbrıs Barış Harekatı ile cevap veriyor. 20 Temmuz'da Türkiye, Amerika'nın bütün önleme çabalarına rağmen, Kıbrıs'a çıkarma yapıyor. Başkan Nixon Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'e mektup gönderiyor, Dışişleri Bakanı Kissinger ve İngiltere Ecevit'i defalarca uyarıyor. Ankara o uyarıları dinlemiyor. 1959-60 Zürih ve Londra anlaşmalarıyla, İngiltere ve Yunanistan'la birlikte Kıbrıs'ta garantörlük hakkına sahip, Türkiye o hakkını kullanıyor. Uyarısına rağmen, Kıbrıs'a çıktığı için intikamın devamı geliyor. Amerika 3 yıl süreyle askeri ve ekonomik ambargo uyguluyor. O ambargo Türkiye'yi 1979 ekonomik krizine sürüklüyor. Kıbrıs'a çıkarmanın 50. yılında perde aralığından, her zaman ders olur, unutulmaması gereken bir sayfa.